Selam güzel kardeşlerim. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayız. En son, en üçüncü, en düşük seviyeli köyümüzdeyiz şu anda. Hesabımızdayız. Taş kutusunu onardık. Derken bayağı para birikmiş burada. Buradakiler tüm ganimetlerimizi alalım. 11 milyon mu? Oha, 11 milyon. Ne ara toplandı ya? Emir Polat beni davet ediyor. Lan adam klanına davet ediyor, daha sonra siliyor. Ya bir gidin ya. Hesabın ismini Zeynep koyduk hemen. Ya tövbe tövbe, arkadaşlık göndermemiş iyi ki. Ya yeminle böyle insanlar hala yaşıyor mu ya? Neyse. Ben ne konuşacaktım ya? Konuşacağım şeyi unuttum. Ha, yeni videoyla karşınızdayız. <laughs> Yeni videoyla karşınızdayız. Şimdi buradan ne yapacağız da yapacağım şeyi unuttum ya. Bu düzeni de ben galiba 4. köy binasında falan yapmıştım. 4. seviye köy binasında. Ya bu köy binalarının değişik şeylerini de değişmek lazım aslında, tasarımlarını. Ya bu ne ya? Şimdi ne yapacaktık biz? Yapacağım şeyi unuttum. Dur ben Pekka'yı ileriye alayım. Diğer hesaba Pekka göndereyim en azından. Bir tane de Valkür. Diğeri de full okçu. Tamam. Valkür'ü de attık buraya. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi biz ne yapacaktık? Ha, buraya bir büyü gönderelim. Kendimiz de büyü üretelim. Kendimi büyücü gibi zannettim ya şu anda. Ha, nerede kalmıştık? Evet. Ne yapacağız şu anda onu düşünüyoruz. Ne yapabiliriz? Havanı yükseltebiliriz aslında ama havanı da nasıl yükseltirim? Bu 7. yıl dönümü sürprizini 7777 iksiri kaldırıyor ya. Bu nasıl bir 7 rakamını seviyoruz da en sevdiğim rakam bu arada, bilmeyenler varsa 7 rakamı en sevdiğim rakam. Bundan sonra da havan şeyi de havanı da yükseltsek nasıl olur? Onlara bir bakalım. Ha, biz ilk önce şeye bakalım. Laboratuvara bakalım. Laboratuvar gel buraya. Bunu yükseltebiliriz. Yok, yükseltemiyoruz. Tamam. Ne yapabiliriz şimdi? Valkür'ü yükselteceğiz buradan da. 4 milyon iksir olsa. Dur ben şu klan kalesinin hazinesini boşaltayım bir. Bizim ne çok fazla, bizim altınımız fazla. Altını harcamak lazım. Yeni duvar almayacağız ya. Duvara boş ver. Havan. Havanı yükseltiyoruz. Yeni kararımızla artık havanı yükseltiyoruz. Lig dükkanından ne alabiliriz? Lig dükkanını boş ver. Sonra uğraşırız onunla. Hava savunmasını yükseltmeyi boş ver diyeceğim. Hava savunmasını ne yapacağız? Yükseltsek. Bu havanı yükseltmek için para lazım. Parayı da şuradan elde edelim. Fullledik. Buradan laboratuvardan ben bir büyücüyü mü yükseltsek? Büyücüyü yükseltsek hiç fena olmaz. Büyücü 4 milyon iksir istiyor.
Hangisini yükseltsek diye arada kaldım şu anda. Kışlayı yükseltiyoruz. Daha sonra Kara iksir sondasını yükseltsek. Kara iksir deposunu yükseltsek. Hangisi? Kara iksir sondasını yükseltsek nasıl olur? Ben şu anda kararsız kaldım. Biz ilk önce laboratuvardan Valkür diyeceğim de Valkür'ü yükseltmek lazım mı? Biz ilk önce buradan büyücüyü yükseltelim. Büyücüyü 6 seviye yapalım. Aynen. Büyücüyü 6 seviye yapalım. Daha sonra tekrardan fullleyelim. Buradan Kara iksir nerede o? Nerede o? Kara iksir sondasını bir yükseltelim. Bir üst seviye yapalım. Kara iksir deposunu da aynı bir şekilde yükseltelim. Daha sonra lan yüksel. Aha da mal gibi kaldık ortada. Neyse şu anda biz bunların burada ne kadar çok fazla şey yok. Şurada ne kadar var? Tamam, burada da yok. Biz kara iksir deposunu gözümüz gibi korumalıyız. Çünkü altını da korumalıyız. İksiri dışarıya aldık zaten. İksir de lazım da neyse. İksir de lazım aslında ama yine de biz iksirlerimizi de koruyalım. Aynen öyle. Şunu şuraya. Şunu şuraya. İksir deposunun önüne bir şey koysak. Dev bomba koysak. Şunu şöyle alalım. Güzel koruyun ha bak. Korumasanız fena olur. Tamam. Şunu şöyle yaptık. Şunu nasıl yapacağız? Şöyle. Şuraya bir inşaatçı kulübesi koysak. Tamam. Çok 10 numara 5 yıldız. Buraya bir inşaatçı kulübesi koyalım. Biraz şöyle koyalım. Tamam. Havan, aha, havan yok. Havan işler iyice şeye sarıyor. Şunu şöyle alalım. Bu arada o kadar şeyimiz var ki, iksirimiz falan var ki. Hatta burada 8 milyon daha şey birikmiş. Ya ben bunları niye böyle yaptım ya? Keşke şey yapsaydım. Biliyor musunuz? Altınla alakalı şeyler yapsaydım. Neyse biz buradan ne yapabiliriz şu anda? Onu düşünelim. İnşaatçı iksir alabiliriz. Mükemmel. 30 lig puanımızı, inşaatçı iksiri lig puanlarımızı da bu arada sıkıştırıyorduk, diyorduk ki şunu saklayalım kullanırız diye. İnşaatçı iksiri şu anda en çok lazım olan şey, çünkü en az süreli olan şey bir gün. Bir gün sonra onu bekleyemeyiz. Biraz hızlı oynamamız için inşaatçı iksirini kullanıp gidiyoruz. Bir saat içinde 10 kat hızlandırıyor inşaatçıları. Şimdi bizim burada ordumuz yok. Varmış. O zaman saldıralım. Bu videoda ben ne kadar... Bizim altına ihtiyacımız yok. Bizim istediğimiz sadece savaş ve barış diyecektim de neyse.
İksir alsak fena olmaz. Fena olmaz da biz giremeyiz ki buraya. Burası biraz zor. Bayağı zor. Neyse. Bakalım, burası da çok çocuksu bir yer. Bir rakip ara bul bana, güzel bir rakip. Burası güzel. Burası güzel. Burası bayağı bayağı güzel. Ama 9 seviye klanları var. Orası biraz klan dışında çok iyi. Okey, ben buraya giriyorum. Gözümü kararttım, giriyorum artık. Hemen. Hemen tüm birlikleri buraya yolluyorum ve saldırıya başlıyorum. Şunu şöyle. Okçuları da şuradan salsak mükemmel. 10 numara 5 yıldız. Lan hava savunması. Lan hava savunması. Yürü git lan, benim ejderime mi göz diktin? <laughs> Pekka nasıl yendi ya Barbar Kralı? Kafasına bir kılıcı indirdi. Barbar Kral tak geldi. Nakavt olmuş Barbar Kral. Tabii düşmanın Barbar Kralı. Ya bu nasıl bir şey? <laughs> Ya bazen bakınca oynayınca güzel komik anlar oluyor da her komik ana da gülünmez yani. Ben ne yapayım şimdi? Neyse, bunları bir şey yapalım da en azından savaş sonunda kullanalım. Neyse. Güzel bir fight'tı yani köyün isterdim, şöyle bir şey isterdim. Köyün zorluk seviyesi biraz üst seviye olsaydı daha güzel olurdu. Daha güzel kıran kırana bir fight çıkardı derken buradan bir Valkür, bir tane daha Valkür, iki tane daha Valkür. Tamam. Biz oha, elmasın sayısına baksana, 888. Ben bunu niye söyledim? Bilemedim. Ha, eğitimi bitirmek için 8 elmas lazım. Elmas değil ya, bu taş. 8 taş için yani 7 taş oldu artık. Tamam. Neyse. Şimdi biz bir daha bir ordu daha bırakalım. Ordu daha koyalım. Orduyu koyalım gitsin. Şimdi bu ordu ne zamana 4 dakika, 4 dakika bir muhabbet edelim güzel kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Okul nasıl gidiyor? Tabi bildiğiniz gibi sınavlar var yani. Sömestr haftasındayız diyelim. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilemiyorum da şu anda bu videoyu Şubat ayında çekiyorum. Şubat'ın ilk günlerinde falan. Şubat tatil olması büyük ihtimal. Tatil olması lazım sizde büyük ihtimalle. Ben bunu niye söylediğimi de bilmiyorum. Fırlatma tuzağını yükselttik gitti ve derken buradan bir daha saldırıyoruz. Bir daha saldırıyoruz derken Bir şey bulamadım söyleyecek. Neyse. Tamam. Biz arkadan saldıracağız belli ki. Şuradan tamam. Gizli Tesla çok bir şey yapmadı. Barbarlar şimdi çiğ çiğ yiyecek her şeyi. Barbarlar çiğ çiğ yiyemeden gittiler ya. O dev bomba nasıl patladı benim içimde? Ya öyle bir dev bomba var mı ya? Ya bu dev bombaya tamam iyi yere koyuyorsun da Mega Mine diyelim. Dev bomba ne ya? Dev bomba diğer köyde kaldı. Mega Mine'ı öyle bir yere koyuyor ki barbarların hiç alakası yok. Oha zafer. Nasıl ya? Artı 31 kupa. Lan oğlum bu nasıl bir şey oldu? Bu bana saldıramadı mı? Ya dalkavukla saldırı mı yapılır Allah aşkına, yürü git ya. Dalkavuk kim? Saldır niye ya? En azından bebek ejderhayla saldırsaydın. Dalkavuk yok, gel patlatıcıyla al köyümü. Ya bu nasıl bir düşünce tarzı ya, nasıl? Neyse. Çok karışmıyorum. Tamamdır, buradan giriyoruz. Umarım önümüzde bir bomba çıkmaz, dediğim gibi biraz önce yaşadığımız şey bir daha yaşanmaz umarım. Tamam, bu köyü aldık. Bu köy güzel. Bu köyü aldık da. Ah tamam. Oha, bir tane barbar bir tane gizli Tesla'yı aldı. Mükemmel. %50'lik hasar verdik. Güzel. Bu topu bir halletsiniz ya. Ya bu nasıl bir Clash of Clans, senin yapay zekanı söveceğim şimdi ya. İki tane bina var önünde. İki tane barbarım da var. Adam çift topa gitmiyor. Birisi iksir deposuna gidiyor, birisi topa gidiyor. Ya arkadaş, tek başına yapabileceğim bir şey olsa zaten seni tek gönderirim oraya. Ya yeminle bu yapay zekanın algoritmasını kim çizdiyse helal olsun. Bir kutu küfür kazandı benden. Ya bu nasıl bir şey ya? Bu arkadaşın saldırmasına bak. Saldırıyor mu ya? Deve bak, dev. Canlı mı izliyorum ben şu anda? Ya bu bir şey yapamaz. Okçuları mahvettiler zaten. Zafer dediğimiz zafer budur. Neyse. Bir daha saldıralım o zaman. 3 galibiyet bonusumuz alındı zaten. Ne yapıyoruz saldırıp? Saldırıp ne yapacağız? Boş ver.
Ha, burayı ben yükseltebiliyorum o zaman. Benim burada bu fırlatma tuzağını ben bir durdurayım. Buradan laboratuvara da bir şey yapamıyoruz ya. Ya böyle şey mi olur? Neyse. Laboratuvarı yükseltmek isterdim ama zaten buradan maden... Aha, saat kulesini onardık. Güzel. Yani ikinci köyde şöyle bir şey var. Saldırınca iksir falan gitmiyor. Hiçbir türlü iksirini alamıyorlar yani. Altınını alamıyorlar. O bayağı güzel bir şey. Neyse. Ben niye boş yaptım o kadar? Benim bu kadar altınım var. Neyse. Neyse neyse diye diye videoyu bitirdik sonunda. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim güzel kardeşlerim. Burada da bayağı iksir birikmiş, altın birikmiş. Ben doyasıyla konuşurdum da şu anda yani bir sebep bulamadım konuşmamak için. Biraz üşendim. Ya videoda bile konuşmaya üşeniyorum ya. Düşünün gerçek hayatta nasıl üşeniyorum. Yerimden kalkıp çay almaya bile üşeniyorum. Diyorum ki hiç olmazsa canlı yayın açayım, canlı yayında çay dökeyim ya. Neyse, bir sonraki videoda kendinize iyi bakın güzel kardeşlerim. Görüşürüz bir sonraki videoda. Ben ne diyecektim başka? Hoşça kalın. <laughs> Ya bu nasıl garip bir konuşma ya. Videonun başından sonuna garip garip konuşuyordum. Neyse. Güzel kardeşlerimiz, görüşürüz.